Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Sion, Sett ve Cho'Gath. Ee...
Pompaya devam, hadi gel müdür gel.
Oğlum yardım etsenize amına. Nereye gidiyorsun?
Ha, sen jungle mısın?
Abi yardım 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 edeceksin yani. Allah emrediyor bir kere. Ne oluyor öyle? Oğlum sen var ya kaşın.
Vur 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 vur.
Ha, keseriz biz bunu. Tam sıçrası.
Ha öldü.
Ben gank geleyim mi size? üç levelde.
Vur vur abi, vur şuna, vur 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 vur.
Gelin ne yapacağım?
Bak yine bu.
Oğlum vur, flash yok. Çok iyi. Bunu alabilir miyiz?
Rahat olsana sen ya.
Alırız alırız.
Abim burada. Dur dur.
Koş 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 koş.
Ulan bir tane.
Oğlum niye bu kadar hızlı?
Bilmiyorum, bot falan da yok yani. Niye bu kadar hızlı? Kestin ama onu.
Ya yani her şeyi kullandı adam ya.
Totem at, totem at, totem at.
Kesersin lan bir anda dönüp.
Hiç, hiç skillim yok, hiçbir şeyim yok.
Ben şeye gidiyorum ya. Farmlara gidiyorum.
Atsana oğlum, totem attın.
Oğlum
<laughs> T P'yi nereye attın?
Lan. <laughs> Tamam.
ben farmlara gidiyorum abi.
Tamam aldım.
Biliyordum seni alacağım ben. Sana güveniyorum her zaman.
Eyvallah abi, çok sağ ol. Geldi bu. Kesebilir miyim bunu?
<laughs> Sen onu kesersin bence.
Adam flash attı ya. Adam adam farm alıyor ya.
Flash atmasa keserdin yani.
Ya sen kimsin ya?
Geldim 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 geldim.
Kral ya.
Q'mu yok mu?
Farmlara at.
Hiçbir şeyin yok ya.
<laughs>
<laughs>
Gel gel, yardım yardım yardım. O adam atlasın ya. Bu adam çok gaza geliyor. Dur. Atla. iki level zaten. üç level. Atlayacak bana. Tamam.
Tut abi. Tuttun lan. Aldık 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 aldık.
Öldü öldü.
Yok ettik lan.
<laughs> Hasarımız çok iyi yalnız ya.
Evet evet.
Bak şimdi buradan buraya flash görmedi görmedi görmedi.
Abi bari Q tuttursaydın.
Güzel ya, hasarımızı vuralım ve çıkalım. Önüme geç, önüme geç abi artık.
Geçti mi?
Neyse öldü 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 öldü.
Aldın lan sen de. Tamam.
Biraz da buna vurayım. İyiyiz ya, gayet iyiyiz, gayet iyiyiz.
İyi bence de.
Kestin mi onu? Bir tane düz vuruş.
Ölmüyor lan. Ha tamam.
Helal.
Ee, ikinci item ya. İlk bir şey al. Haşmetli al sen sen.
Tamam. Vursun vursun bana vursun.
Vuruyoruz.
Oğlum öyle olmuyor lan.
Ben bir altı level olayım. Geleceğim. Samira'nın götünü ısıracağım. Az dayanın.
Aa, Q'mu bozdu ya. Nerede Samira?
Ha, öldüremedi beni.
Sen sana şuna.
Aa, Master Yi gelmiş lan.
Ha, gelemiyorum, korkuyorum.
<laughs>
Sen girme bence.
Tuttum mu keseriz aslında.
E atıp yavaşlatacağım dur. Şimdi.
Aldım aldım aldım. Vur abi. Çok iyi. Çok iyi.
O Master'ı ben ısırmaya geleceğim.
Ben bu... Aa.
Alırız alırız alırız, ben de varım.
Alırsınız ya. Malo.
Ha bunu da alırız.
<laughs> Bu da gelecek, bu da.
Onu da, onu da alırsınız.
Bu da öyle, bu da öyle, bu da öyle.
Bu nasıl bir yer?
Dur geliyorum, onu ısıracağım, onu ısıracağım. Onu bana sal. Tut onu, tut onu abi.
Tamam gel. Nasıl sürüyor lan? Bu adam üç level amına koyayım.
Çek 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 çek. Çek oğlum.
<laughs> on on dur iki saniye.
Setsin lan, bir şey yap.
E at, E at.
Dur dur, ben ısıracağım onu, dur bekle, kule altına.
E.
Geliyorum.
Alamadım ya.
Ölsene oğlum.
Aa, aa. <laughs> Ölmedi.
<laughs> Niye ölmedi lan o?
Oğlum işaret yok muydu ulti?
Vardı işte, ona bastın.
Allah Allah. Alırız alırız.
Keser mi
Alırız
Şey herhalde.
ikimizi?
alırız.
Kalkan veriyor ya.
Oğlum ulti atacak ya. Aa, beş level lan olmuyor. altı olmuyor bu adam.
Ben de olmuyorum. Altı olsam bir. Burada oluyorum hemen.
Aa, kesti beni bu arada ya.
Oldum.
Ulti mi? Yaklaşıyorum sana yavaştan.
Yok, giremem daha. Tutsun tutsun
Kaç kaç
Bakamayacak mıyım?
tutsun tutsun.
kaç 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 çık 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 çık. Flash Q yapacak ha manyak o.
<laughs> Öldü.
Dal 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 dal.
Tamam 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 dön dön dön. Gel gel buna gel buna gel buna gel.
Dal ben de geldim.
Lan nereye gidiyorsun?
W'm var, W'm var, alırsın.
<laughs> Lan nereye gidiyor ya?
Ya şu şeyi kim patlattı ya?
Geldim geldim geldim.
Bir tane vurayım şuna. Öl lan.
Oğlum hiç minyon kesmedik, sadece fight atıyoruz.
Bir şey olmaz ama ne yapacaksın farmı?
Yok.
Tut onu bir daha, bir daha tut.
Kestik. Sıkıntı yok.
Geldim. Oh. Gel gel Ejder gel.
Ee.
Bir base atamadık. <laughs> Hazırlık çarpı attı adam.
<laughs>
<laughs> Dur lan şey yapacağım. Yiyeceğim ben bunu.
Tamam ben base atıyorum. Koreli base.
Oraya base.
Tabii bak şurada atsaydı daha hızlıydı.
<laughs> Orada vuruyor abi.
Buradan skill gelmesin diye. <laughs>
Geldim. Geldim.
Nereye geldin ya?
Buradayım. Aha. Oo çok iyi çok iyi çok iyi.
Aa kaçtı.
Vursun vursun, W'm var.
Düz duruş atsam.
Artık artık vur lan böyle vur.
Tamam.
Tamam. Lan yüz gold
Oğlum bir
Dur dur bir daha
veriyor.
şey diyeceğim.
girelim.
Şu an Platara'dayız değil mi lan?
Gel gel bir daha girelim.
Hayır ya, gold elo herhalde. Gireyim mi?
Dur. Askir.
Allah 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 Allah.
Ne yapıyor lan?
Aa öldüm ya.
Çektim mi onu?
Çektim çektim. Vuruyorum vuruyorum. Lan.
Ama bir tane daha iyi mi ona ya?
Tamam. Ultim var.
Bir tane vurup
Ultim var. Bak bunu geri alacağım, gel. Gel gel.
geldim.
Çekemedim ya. Çık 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 sana vuruyor.
Evet. Oha ya, o kadar vuruyor mu kuleye? Aha.
Saldır saldır saldır.
Vuramıyorum. Senin W var mı?
Oynasın oynarım.
W'm varsa alırsın ya. Alırsın.
W'si yoksa sıkıntı ama ya.
Düz vurdu.
Aha. Düz vuruşu da var.
Sadece vurdum adamı.
<laughs> Güzel çıktım
O
Ya harbi alır.
ya.
alır ama sen o ya. Onu ölürsün. Düz vuruş, düz vuruş dodge'lamaya çalışıyor. <laughs>
<laughs> Aha.
Burada totem var mıydı?
Ultiyle geleyim mi oraya?
Bir anda ısırayım ben bunu.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel bakalım. Oğlum nereye, nereye gidiyorsun oğlum?
Aa. Nasıl değmedi o ya?
Oğlum ulti atamadım, yok oldum.
<laughs> Oğlum şöyle.
<laughs>
Ne geliyor ya? Ne agresif bir adam.
Vur vur Q Q Q Q. Oğlum Q niye?
Bak ya her seferinde bozuyor.
Alırız ya. O hiçbir yaramaz. Dalayım mı? Flash'la.
Aa, aa, o da flash attı. Flash'ına flash.
Biliyordum flash'ı var ya. Ah. Tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Bunlara bir ulti atmak lazım.
Baksanıza bir orada mı o manyak?
Ay, harbi alıyorlar, harbi alıyorlar.
Tamam, midde Zed'e gidiyor. Ne oluyor öyle?
Harbi bekliyormuş rahatsız ama.
Ne oluyor öyle?
Yok lan almıyor. Fake yedik. Geldim geldim geldim.
Oldu oldu. Bastım yoğumuyor koşuyorum. O nereye gidiyor bu?
Adam bize hasar vermiyor ya.
Harbiden ya.
Yapalım. Gün ateş alırız bir de bakalım şey ölüyorlar mı pasifine.
Lan.
Geldi geldi. <laughs> Bak nasıl kaçıyor.
Çok hızlı lan.
Dur onu yakalayalım ya. Gelemem.
Bu tipe bak ya, yürek yemiş. Dayan dayan. Ulti atsana bana da.
Ben bu adamla kapışıyorum burada.
Lan!
Ananın.
Ayda F F geldi. F F geldi.
Bu ne abi? Video çıkar mı bundan?
Abi bu ne?
<laughs>
<laughs>